Pizza yemeye gidiyoruz.
Az kalsın ağzıma sinek giriyordu bu arada.
Ne dominosu kardeşim? Matto Napoletano'nun önündeyim diyorum.
İnşallah kilo veririz.
Çok karanlık, aşırı karanlık.
Oo, burası ne böyle ya?
Eylül koş.
Kaçın kaçın. YouTuber'la yürümek zordur arkadaşlar. O gitti mi gitti.
Ya çok komik şeyler konuşuyorlar.
Acayip bir şey. Avrupa'nın on yedinci en iyi pizzası buradaymış.
Hiç bıçak kullanmıyoruz zaten.
Pizza çok iyi.
Ben mi hızlı yiyorum? Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Evet. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Pizza yemeye gidiyoruz.
Pizza yemeye gidiyoruz ve gittiğimiz pizzacı dünyadaki miydi?
Dünyanın en iyi ellisi arasındaymış. Öyle diyordunuz. Buyurun.
Bence Avrupa'dır ya. Gidince bir daha bir teyit ederiz.
Avrupa.
<laughs> O kadar değildir.
Avrupa'nın Avrupa'nın en iyi, çünkü Brezilya'da pizza biliyorsunuz çok e, şey revaçta.
Evet. O zaman
Avrupa'da Avrupa'da birinci ise dünyada da birincidir zaten.
Brezilya ne alakalı?
Adam haklı dedim. Adam haklı.
Yok birinci değil ya.
o zaman şu otobandan gidelim.
İlk elli tane falan.
İlk elliye girdi.
Ha, ilk elliye girmiş.
İlk ellidir.
İlk elliye girmiş.
Matto Napoletano. Önce şimdi bakacağız, bir daha kontrol edeceğiz.
Matto Napoletano.
Elim titriyor.
Matto Napoletano.
Of ya, çocuklar el sallıyordu, çekemedim. Neyse çok tatlılardı. Az kalsın ağzıma sinek giriyordu bu arada.
Aşkım ağzına dikkat et. Alo, ne dominosu kardeşim? Matto Napoletano'nun önündeyim diyorum. Üsküp sokaklarında yürümek dünya üzerinde yaşayabileceğiniz farklı keyiflerden. beş, dört, üç, iki. Çok iyiydi ya, bravo.
Hadi el sallayın. Buradan da fotoğraf alalım, gelin.
Ömer hiç görünmüyor.
Ömer gel. Burada biz her yere yürüyoruz ve bu arada inşallah kilo veririz.
Hiç yokuş yok.
<laughs> Hiç yokuş yok.
Hiç yokuş yok.
Daha fazlasına.
Daha fazlasına. Mükemmel bir gezi oluyor. Tam anlamıyla harikulade.
Bu arada o kadar güzel bir zamanda gelmişiz ki sokaklar ıhlamur kokuyor.
Evet ya, ıhlamur. Yani gerçekten bu sokaklarda ağaçların üstüne limon atıp aşağıda bekleyip böyle içebilirsiniz yani.
Gerçekten.
O derece her yer ıhlamur.
<laughs>
Aşkım yukarıyı göster bak, ıhlamur. Hep ıhlamur. Çok güzel.
Evet. Ne kadar güzel böyle e, mimari göstereceğim bir saniye.
İşte map'i bilmek önemli. <laughs> Map'i bilmek önemli.
Şu merdivenler.
Evet, anlatabilirsiniz, buyurun.
Tamam. Bakın burası sığınak gibi ama depoda oluyor ve aynı zamanda otopark. Şimdi sizi götüreceğim, gelin. Şimdi biraz içeri gittiğimizde ışık açılacak. İstiyorsan ya flaşla çek, flaşla çekmek istersen görünelim bak. Çok karanlık, aşırı karanlık.
Oo, burası ne böyle ya? Evin altı değil mi burası?
Evin altı. Ve dümdüz gittiğimizde otomatik olarak bir ışık vardı, o yanıyordu. Şu an yanmıyor ama gittikçe korkuyoruz.
Evet gerçekten.
Bence geri dönelim.
Evet hadi dönelim. Uhu.
<laughs> Ama bak bu tarafa bak.
Buraya böyle bir jumpscare editi koysam millet korkar gerçekten.
Eylül koş.
Baksana ayakkabılar falan var.
Eylül koş. Eylül koş.
Kaçın kaçın.
Korktuk. Korkunç.
Gerçekten çok korkunç.
Buyurunuz.
Korktuk. Korktuk gerçekten de.
Aşırı korkunç, bye.
Yani girdiğimiz yer şurası bu arada.
Ha, sen
Yani şurası. Hani buradaki evin altında böyle depolar varmış evlerin.
Bir şey söyleyeceğim, çok korkunç.
Çok korkunçtu.
Eylül şey editi yaparsın.
Dırırırırı.
Efendi, günlük korku dozumuzu da aldığımıza göre artık pizza yiyebiliriz.
Biz o
Biz nereye gitsek aynı barın önüne çıkıyoruz.
kaç farklı yoldan geldik.
Burada her yol Woodstock'a çıkar. Hadi bakalım.
Oraya ne zaman gideceğiz?
Oraya şey yirmi sekizinde.
O zaman yandık.
Aa, bir sene sonra.
Bir sene sonra Ömer Burger yiyebildiğinde gideceğiz oraya.
O zaman bir senemiz var.
Aa bak polis üçüncü kere görüyoruz. Hani burada az polis görünüyordu siz.
Oğlum bir şekilde yarım saatte geldik buradan buraya ya. on dakikalık yere.
Evet.
İşte tin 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 yürüyor.
Ama çekinmek.
Hayır. YouTuber'la yürümek zordur arkadaşlar. Bu böyle.
Abartma, yarım saatte olmadı şu an.
<laughs>
yirmi beş geçiyor.
Bilimsel verilere dayanmıyor bence. <laughs> Değil mi? Bu söylem bilimsel verilere dayanmıyor.
Bilimsel, bilimsel verileri kontrol etmek için saatimize bakalım.
Ben, ben, ben karar veriyorum. Bilimsel verilere dayanmıyor.
<laughs>
Videoyu çekmeye başladığımız şeye bakabiliriz bu arada.
Evet. Bakalım. Ne kadar kaldı bu arada?
Ya işte şu an gitmemiz lazım direkt.
Yarım saatten.
Hayır hayır. Şey ne kadar kaldı yol?
Ben yürürsek yetişiriz.
Hadi yürüyelim yetişelim.
Hadi.
O zaman orada görüşürüz.
Bye. Ya çok komik şeyler konuşuyorlar ve maalesef o sırada videoyu çekmemiş oluyorum.
O gitti mi gitti. Ya komik dediği de ne biliyor musun? Ben dedim ki burada hiç bulut yok. Ömer'e dedim ki burada hiç bulut yok değil mi? Normalde de yok değil mi dedim. Var dedi normalde. Ben dedim ki nasıl oğlum iki gündür görmedik işte dedim. O da dedi ki oğlum bulut olmayan dünya mı olur dedi. Oh komik olan bu.
Ama onun söyleyiş tarzı çok komik.
Evet söyleyişi komikti işte. Geçti o.
Of ya.
<laughs> Arkadaşlar Avrupa'da yaya geçidinde arabaların yol verdiği efsanesi gerçekmiş.
Gerçekten biz burada <laughs> Türk olduğumuzu o kadar belli ediyoruz ki.
Ya inanılmaz yani. Gerçekten demin dedim ki oğlum bu nasıl lüks lan dedim yani.
Gerçekten.
Acayip bir şeydi. Böyle, bu da böyle bir bilgi. Merak etmeyin artık pizza yemeye gidiyoruz. Bay bay.
<laughs>
Şimdi siparişlerimizi vereceğiz.
Evet.
Menü önümüzde. Gerçekten de Avrupa'nın on yedinci en iyi pizzası buradaymış.
Evet.
Makedonya'da.
iki bin yirmi dörtte öyle seçilmiş.
Ee, iki bin yirmi dörtte öyle seçilmiş ama yirmi beşe kadar çok bir şey fark ettiğini düşünmüyorum.
iki bin yirmi dörtte öyle seçilmiş.
Enflasyon yok çünkü burada.
<laughs>
<laughs> Öyle pizzanın tadına bakacağız.
O zaman siparişlerimize karar verelim biz ne alacağımıza.
Yes. Matto Napole.
Tavuk.
Evet, tavuk.
Bu da cilit.
Cilit.
Bu da çiçek.
Aferin.
Bu nasıl okunuyor oğlum? Matto Napoletano.
Evet.
Matto Napoletano.
Evet.
Yaklaşık bir saattir sipariş vermeye çalıştık ve sonunda başardık.
Evet.
Siparişimizi verdik. Ömer tercümanlık yaptı.
<laughs> Aynen.
Biz seçimlerimizi yaptık.
Ah.
Pizzamızı bekliyoruz. Mekan çok hoş. Şöyle ışıkları var. Aşkım çok güzel.
Ben sizi böyle ikili fotoğraf çekeyim.
Ha evet. Çektin.
Siz çekin de. Yok çekeyim.
Mojitolarımız geldi. Doğada yerini buldu kulaklarındaki. Bu kiraz mı vişne mi?
Cehalet, ah cehalet, ömrümü yedin benim.
Bayağı beğendim.
O zaman şerefe.
Şerefe.
Oha. Gerçekten çok iyiymiş.
Baya güzel, doğru tercih.
Böyle
Okey, hazır mıyız?
Hazır mıyım?
Tadıyorum.
Ben de tadacağım. Aman tadamadım.
Hmm.
Hmm.
bu ekmek de muhteşem bir şey. Abi bu ekmekten ver önüme bir kilo yiyeyim ben. Yerim yani.
Gerçekten.
Ben hiç, hiç bıçak kullanmıyorum güzel.
Ha.
Pizza çok iyi. Abi tadı çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Acılı pizzadan Akdeniz pizzasına geçiş.
Evet abi.
<laughs>
Peynirin tadı çok muhteşem ama.
Bu acılı mı?
Mm-mm.
Yok değil.
Yok, değiştirdik.
Hiç acı yoksa.
Acılı söyleyecektik ya. O iptal oldu, şey geçtik ama bu da çok güzelmiş.
Domatesleri ne kadar lezzetli.
Peçete vermiyorlar mı nedense ya?
Evet.
Güzel. Ama bu çok şey bir
Ha bak zeytinyağı.
Acı sos var mı?
şey zaten.
Acı sos varsa.
Var.
Açsana ucunu. Elim yağlı da.
Abi acı sos gelsin ya. Aslı bu yani.
Güzel. Herkes çatal bıçakla ya. O sırada biz.
Bunu kesin dene.
Acı mı?
Acı ve güzel.
Oo, güzel bir acı. Acı çok güzelmiş lan.
Alkol oranı bunun biraz yüksek. Ağzında kolonya gezdiriyor gibi. İçeyim ya.
Alkol oranı bunda da yüksek bu arada.
İçmiyor ya.
Ha? Bunda mı yüksek?
Yüksek, bunda da yüksek. Hı-hı.
Türkiye'deki gibi kaçmıyorlar ya.
Ha, gene.
Evet abi.
Herhalde. Basmış alkolü.
Burada ya belki de normali bu, anladın mı?
Normali burada da yani.
<laughs> Bizim orada alçak olabilir.
Biz bize fazla geliyordu.
<laughs>
Ama burada daha lezzetli. Diyordun ya hamur oluyor eve gelince diye.
Evet ya. Biz eve söylüyoruz bunu, hamur oluyor bayağı oluyor.
Bu.
Burada yediğin daha güzel çıtır çıtır.
Güzel olmuyor.
Eve gelene kadar bu kendini böyle çekiyor hamur böyle.
Bu cidden bayağı iyi. Ben mi hızlı yiyorum?
Yok abi ya.
Buranın şeyi bizim çok damak tadımıza hitap etmedi ama tiramisu'su da meşhur.
Olması gerek.
Krema.
Tiramisu.
Ama alkollü falan yapıyorlar galiba tiramisu'yu da.
İtalyanlar,
Kreması da
He, o tarz.
İtalyanlar öyle yapıyor.
pişirmeden yapıyorlar ya kremasını.
Evet. Evet, hava karardı. Görüntü kalitesi biraz düştü. Işık aşkım, şöyle seni ışığa davet ediyorum. Evet, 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 evet.
Aa, şuradan gözüküyoruz. Gel gel.
Pizzamızı yedik. Çok memnun kaldık.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir pizzaydı.
Çok güzeldi bu arada.
Tadı, tadı efsaneydi. Bence domates sosları, hepimizin aslında ortak fikri buydu.
Çok iyi.
Domates sosları çok iyiydi. Yani bu sosla yani sıralamaya girdiklerini düşünüyoruz. Çünkü domatesleri gerçekten çok iyiydi.
Evet.
Çeri domatesleri de öyle.
Evet, buraya gelin yani.
Biz çok beğendik. Burayı tavsiye ediyoruz şöyle. Evet.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Culture.
Grafik Makers Türk diye hepsi.